Arkadaşlar.
Tamam, başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba. Bakın burada size bir video çekeceğim. Yani video değil. Yani size tanıtacağım size.
Bu arada ben kameraman oldum.
Kamera olsun. Güzel çekiyor yaprak. Bakın arkadaşlar, burada güller var. Bak yaprağı göster. Yaprak göster. Yaprakla gül. Aynı şey. Aslında yaprağın ismi, yani kameranın ismi yaprak arkadaşlar.
<laughs>
Çok değişik bir isim. Evet. Bakın bizim dükkan şurada. Viva Kuaför.
Gösterme.
Saç tasarımı aslında. Bakın burada çiçekler var. Çok güzel çiçekler. Ağaç. Ağaç. Çok güzel bir ağaç. Ağaç soruyor. Burada çöp kutusu var.
Şu ana kadar en uzun videomuzu çekebiliriz bu arada.
O iğrenç bu.
Çöpün içine neden bakıyorsun?
<laughs> Benim midem galiba. Bakın arkadaşlar, yaprağı koparttım. Yaprağın canı acıyor.
İlk defa bir dakikalık bu arada videomuza başladık.
Evet. Ben hiç hayatımda böyle bir video çekmemiştim. Evet. Ben videolar çok benim hoşuma gidiyor. Çünkü yankılanması çok yankı. Artık ben sitede oynamıyorum. Eskiden oynuyordum. O iyi sektiriyordum.
Samet şu an yaprak sektirmece oynuyor ama neyse.
<laughs> Yapsın. Ay şuradaki güllere bak, çok güzel.
Çok güzel açmışlar bu arada.
Aynen. Eskiden bunları ben kopardım.
<laughs> Aha, sarı güle bak Samet. Şurada.
Nerede? Bu mu?
Hı.
Çok güzelmiş. Ben seni yerim. Ama içinde böcek olunca çok kötü oluyor.
Aynen.
Neden? Ay yeni dünya var. <laughs> Yemek istiyorum ama yenmez.